Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi iki Haziran Salı Adana programıyla bir aradayız. Adana'da sekiz tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. üçüncü koşuyla beraber saat yedide de Adana'nın altılısı başlamış olacak. Ben de yine programla ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle birkaç tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında Adana programı için değerlendirmeye çalışalım. Adana programı akşam koşacak, gündüzün ise arkadaşlar Ankara var. Ben yine Ankara ile ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu doğrudan takip edebilirler. Yani gündüz programında Ankara, akşam ise Adana koşacak. Adana'da arkadaşlar altılısı üçüncü koşuyla beraber saat arkadaşlar yedide başlamış olacak. Ee, öncelikle yine arkadaşlar dediğim gibi e, biraz beğeni, e, yorum, yani nokta da olsa bir tane yorum olarak bırakırsanız ya da abone işlerini arkadaşlar biraz daha iletişime önem verelim, etkileşime daha doğrusu. E, bu önemli olacak bizim için. Dediğim gibi üçüncü koşuyla beraber saat yedide handikap on altı bir koşuyla e, günün altılısı Adana'da başlamış olacak. dört ve yukarı Arapları bin dokuz yüz metre mesafe çim koşusunda izleyeceğiz. Burada özellikle bir numaralı Sakarya Güzeli'nden e, biraz fazla bahsetmek lazım. E, Safkan oldukça tatminkar yarışlar yapıyor. Hep yakın ara böyle kazanabileceği yarışlardan ikincilikte, üçüncülükte ayrıldı. Son start tabii çok sert bir grupta start aldı. Onu çok ölçü almamak lazım. Safkan'ın ben e, bir kalitesinin olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu tarz bir grupta kendini ön plana çıkarabileceği bir yarış olduğunu düşünüyorum. E, tabii rakibi günün içinde biraz daha ağır kiloya sahip olmasının Safkan'a biraz dezavantaj sağlayacaktır ama Apranti Nizamettin Demir idaresine katılacağı bu koşuda ben özellikle yarış içinde takip edeceğim bir Safkan olacak. Yani bir numaralı Sakarya Güzeli'nden iyi bir koşu gelebileceğini düşünüyorum günün ilk ayağında bu safkanı muhakkak ihmal etmeyelim gibi gözüküyor. Rakip hanesinde ise ilk defa çime çıkacak iki tane safkan var. Bunlardan biri de üç numaralı Destan Yazar. Müslüm Çelik idaresinde altmış bir kilo gibi ağır kiloya sahip olsa da safkanın güzel bir pedigrisi var. Özellikle anne kanatlı bir köy güzeli güzel bir pedigrisi var safkanın. Bu safkanın ben ilk defa çıkacağı çim koşusunda uyum sağlamasını bekliyorum. Yine benzer şeyleri söyleyebileceğimiz dört numaralı Çilingir yine bir tümöz boy temsilcisi olan safkan, anne kanatlı ise Caş. Çim performansı yine etkin olması lazım. Aziz Akdemir idaresinde start alacak olan safkanın ben yine etkin, e, güzel bir yarış yapacağını düşünüyorum. Yani bu iki safkan ilk defa çime çıkacak olmasına rağmen ben uyum sorunu olmayacağını, etkin bir koşu yapmalarını bekliyorum. Özellikle dediğim gibi bir numaralı Sakarya Güzeli, rakip hanesinde ise üç ve dört numaralı safkanları gün ilk ayağında arkadaşlar biraz daha gruptan ön planda gördüğüm safkanlar olacak. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise şart üçte bir koşu var. dört ve yukarı Araplar iki bin metre mesafe e, kum yarışında bir araya getirecek olan bu koşuda da on tane safkanı izleyeceğiz. Açıkçası vasat bir grup. E, bu grupta herhangi bir safkanın kazanıp gelmesi çok da bizim için şaşırtıcı olmaz ama tabi biraz daha ön plana çıkan safkanlar var. Bir numaralı Çıkmazoğlu gibi.
E, bu safkandan etkin bir yarış gelebilir. Safkanın son startı ölçü olmasın. Ondan önceki birinciliği oldukça başarılıydı ve Adana'daydı. Sonra Safkan'ı da Urfa'da bir denedi ama olmadı. Safkan'ın özellikle sondan bir önceki yani kazandığı yarış, yani Adana'da koştuğu yarışı oldukça etkileyiciydi. Ben iyi bir koşu gelebileceğini düşünüyorum. Rakibhanesinde iki numara Reber önde de koşabilen bir safkan. Bekleme yarışı yapabiliyor. Çok yetenekli bir safkan olduğunu düşünüyorum. Bir Gobak Bey temsilcisi kalitesinin altında koşular koşuyor. Urfa'da son yarışının dört, Elazığ'daydı yanlış hatırlamıyorsam, bir dördüncülüğü vardı. E, çok tatminkar bir yarış değildi ama bu tarz bir grupta denenebileceğini düşünüyorum yine. beş numara Domaniç ilerlemiş yaşına rağmen bu tarz grupları affetmez. Etkin bir safkan. Siz bakmayın son birkaç yarışının çok kötü olduğuna, bu tarz bir grubu çok kolay geçebilir. Domaniç özel bir safkandır. Benim çok beğendiğim çok önemli safkanlardan biridir. Domaniç istediği zaman bu grubu geçebilir ki yarın muhakkak ihmal edilmemeli. Kuponlara yine denenmeli diye düşünüyorum. Özellikle bir, iki ve beş numaralı safkanları biraz daha ön planda göreceğimiz zevkli geçmeye aday günün güzel bir iki yarışı olacak arkadaşlar. Günün ikinci ayağı. Günün üçüncü ayağına geldiğimizde ise şartlı beşte bir koşu var. üç yaşlı Araplar bin üç yüz metre mesafe çim yarışında bir araya gelecek. Yarış hayatının başladığı günden bu yana e, hep bahsettiğim ki son üç yarışını tek verdim. Beni yanıltmayan bir numaralı Kaisenberg. E, bir Kaisberg temsilcisi. Arkadaşlar yani bunu her yarışında söylüyorum. Kaisberg temsilcileri normal şartlarda e, tek bir şekilde geçilebilirler. Yine bir Kaisberg temsiline geçilebilirler. Yani bu safkanlar e, özellikle tabii ki yani e, yani açıkça söylemek gerekirse bu safkanların normal bir Arap tayı gibi değerlendirmemek lazım. Kaisbergler zaten e, bu tarz gruplarda özellikle zaten grup koşu koşamıyorlar. Kısa vade veya bu tarz grupları bekliyorlar. Bu tarz gruplarda da tek bir şekilde geçiyorlar. Sadece kendi e, pedigrisine yani bir Kaisberg temsiline geçilebiliyorlar. Onun dışında pek kolay geçilebilen safkanlar değil. E tabi saf, bu safkanların geçilmeyeceği anlamına gelmiyor ama normal şartlarda herhangi bir yarış içinde bir aksilik yaşamadığı durumunda bir numara Kaisenberg bu grubu kolay geçer ama ben burada silahlıdan bahsetmek lazım. Safkan çok etkileyici bir safkan. E, ilk startını güzel kazanmıştı. Son startını Halis Karataş idaresi start almıştı. Biraz geç kalınmış sprintte. E, bugün için Müslüm Çelik idaresinde katılacağı bu koşular rakip hanesinde değerlendirilebilir ama yine de ben dediğim gibi bir numara safkanı çok öncelikli görüyorum. Rakip arama noktasında iki numara safkanın değerlendirilebileceğini düşünüyorum arkadaşlar günün üçüncü ayağı için. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde ise handikap on altı bir koşu var. üç yaşlı İngilizler iki bin yüz metre mesafe kum yarışında bir araya getirecek olan bu koşuda yedi tane safkanı bir arada izleyeceğiz. üç numaralı Çarşı Ağası'ndan biraz bahsedeceğim. E, Safkan'ın ben uzun süredir takip ettiğim Safkan özellikle seri ikincilikleri, birincilikleri vardı son beşinci ve dördüncü yarışlarında. Çok etkin güzel yarışlar yapıyordu. Safkan'ın ben sonlarda çok etkili güzel bir sprinti vardı. Ben çok çok beğenmiştim. Takibe de aldığım safkanlardan biriydi. Sonrasında sert bir grupta yedincilik yaptı. Son ikinciliği oldukça başarılıydı ve son olarak da son yarışında da yine benim açıkçası kazanmasını beklediğim bir yarıştan çok da iyi performans sergilemeyerek dördüncü oldu ama ben Safkan'dan halen vazgeçmedim. Safkan'ın kalitesine inanıyorum. Safkan'ın gerçekten özgün ve düzgün bir stili var. E, çok sonlarda çok güzel bir sprinti var. Ben bu Safkan'ın bu yarışta etkin olabileceğini veya bundan sonraki yarışlarında Muhakkak takip edilmesi gerek olduğunu düşündüğüm bir safkan üç numaralı Çarşı Ağası'nı Mert Ali Solmaz idaresinde bomboş kilosuyla bu grupta muhakkak denemek lazım diye düşünüyorum. Rakibhanesinde son iki startını kazanan ve son iki yarışında da özellikle sonundan bir önceki yarışa tek verdiğim iki numaralı Enro Rabi. Güzel bir safkan, güzel bir Karador ve tabii idaresinde oldukça iyi işler yapıyor. İyi bir uyum sağladılar. Bilinen bir temposu var. Bunu kurduğunda da kolay kolay geçilmiyor. Bir numaralı Flinta yine Emrah Sincan idaresinde hemen bu ihtimalle yakın duracaktır önde giden safkana. Ben rakibhanesini yeni değerlendirebileceğini düşünüyorum. Dengeli, zevkli bir grup. Özellikle üç numaralı Çarşı Ağası'ndan çok iyi bir koşu. Hatta kazanması açıkçası benim için normal sonuç olacaktır arkadaşlar günün bu ayağı için. Günün beşinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var koşacak ki iki yaşlı İngilizleri bin iki yüz metre mesafe çimde izleyeceğiz. dokuz tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak. Açıkçası günün en zor, en dengeli koşularından biri olduğunu düşünüyorum. Yine dokuz tane safkanın start alacağı bir koşu dengeli gibi gözüküyor. Özellikle sekiz numaralı Simel Gör'den bir perfecto temsilcisi olan safkanın pedigrisini oldukça beğendim. Çıktı üç yarışı ikinci sergileyen safkan Ferit Yardımcı İdaresi'ne katılacağı bir koşuda iyi bir yarış sergileyebilir. Bence muhakkak denenmeli. Bu safkanın rakibhanesinde ise yine Müslüm Çelik İdaresi start alacak olan üç numaralı Grey Pride. Güzel bir Güngör Baba temsilcisi olan safkan ihmal edilmemeli. Bu iki safkanı biraz daha ön planda değerlendirebiliriz. Yani üç ve sekiz numaralı safkanlar denenebilir. Ama rakibhanesinde dört numaralı Beautiful Warrior yine denenebilir. altı numaralı Güneş Esintisi yine yedi numaralı Mestinaz gibi safkanların ben geniş kuponlarda şans verilmesinin oldukça uygun olacağını düşünüyorum ama e, küçük kuponlar için veya diye Ahazat'ta geçmek isteyen arkadaşlarımız için üç ve sekiz numaralı safkanları biraz daha ön planda değerlendirebileceğimiz bir ayak olarak gözüküyor. Günün son ayağına geldiğimizde ise handikap on altı bir koşu var. dört ve yukarı İngilizler bin beş yüz metre mesafe sentikte start alacak. on tane safkanı bir arada izleyeceğiz. Son startında çok bahsettiğim ki ağır kilosuna rağmen Halis Karaç idaresinde kazanabileceği bir yarışa çıktığını düşündüğüm bir numaralı Pastor kolay kazanmıştı. Ben bugün içinde yine kolay bir grupta start alan safkanın daha önce hakimiyet kurduğu gruba bir kez daha hakimiyet kurmasını bekliyorum. Pastor özel bir safkan, çok kaliteli, önemli bir safkan, güzel bir pedigriye sahip olan bir safkan. Üzerinde de her ne kadar biraz daha ağır kilo sahip olsa da aprantisi, yetenekli aprantisi Vedat Abiş idaresine katılacağı bir koşuda kazanmaya çok normal gözüküyor. Burada ben bu grubu geçebileceğini düşünüyorum. Yani bir numaralı Pastor'u günün son ayağında arkadaşlar risk edebiliriz. Bu safkan bu grubu geçer gibi gözüküyor günün son ayağı için. Arkadaşlar benim Adana programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirelim. Şimdiden yarın için arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.